Merhabalar, sizlere bugün Aslan Burcu'nun iki derecesinde gerçekleşecek olan yeni ay ile ilgili ruhsal anlamda, spiritüel anlamda, ezoterik ve hermetik anlamda neyi anlattığı ile ilgili yeni ayın bize ruhsal mesajı ile ilgili bir video hazırladım. Özellikle bu video ruhsal çalışmalar yapanlarınız, bir uyanış yolculuğunda olanlarınız, yaşadığı süreci anlamlandırmanız, anlamlandırmaya çalışanlarınız için ışık tutacağına inanıyorum. Şimdi gelin hep beraber yeni ay haritasına çok detaylı olarak bakalım. Aslan Burcu'nun iki derecesinde gerçekleşen bu yeni ay aslında hem astrolojik açıdan hem de spiritüel düzlemde çok derin, çok katmanlı bir geçişi temsil ediyor. Çünkü gökyüzünde oluşan çok fazla açı var. Büyük bir ateş üçgeni var. Yeni aya Plüton'un karşıtlığı var. Merkür ve Ay düğümlerinin ilişkileri var burada. Ay düğümlerinin tek karesi var Venüs'te. Bütün bu kavramları kümülatif olarak değerlendirdiğinizde aslında bu bize kalpten yaratımın, bireysel liderliğin ve içinden geçeceğimiz karanlık bir geceyi anlatıyor ve bu ruhsal uyanış için eşik aşamasıdır. Bu bir kapı aralığıdır bu yeni ay. Bundan sonra iki bin yirmi sekize kadar sürecek olan sürecin kapısının ruhsal olarak aralandığını anlatan bir yeni ay. Yeni ay Aslan Burcu'nda gerçekleştiğinde her zaman kalple ilgilidir. Ya da dolunay gerçekleştiğinde de bu kalbi anlatır. Kalp çakrası ile alakalıdır. Özbenlikle ilgilidir. Yaratıcı ifade, ilham, içsel derinlik temaları çok ön plana çıkacaktır. Kalp sadece duygusal merkezimiz değil, sizin de bildiğiniz gibi insan vücudunun en fazla elektromanyetik alan üreten organıdır. Bu yüzden çok önemlidir. Kalbinizden geçen frekansların, kalbinizden geçen ilhamın gerçekliğe dönüşmesi, başka bir realite yaratmak gibi bir potansiyeli vardır. Buna atıfta bulunuyor. Çünkü Aslan Burcu'nun ifade ettiği krallık sadece dışarıdaki krallıktan bahsetmez. Kalpte, kalpte, kalbin kendi liderliğinde, insanın özündeki liderliği bulmasıyla alakalıdır. Yeni ay anı haritasına baktığımızda yeni ayın e, Plüto'yla tam derecesine karşıtlık yapmış olması aslında bu bastırılmış güç, kontrol arzusu, gölge yönleriyle yüzleşmeyi ifade eder. Burada bir kez daha size e, kontrol gücünüzü hatırlatacak. Nasıl kontrol etmeye çalıştığınızı, nasıl duygularınızı bastırdığınızı belki aydınlatacak burayı. Bunu hatırlatacak size. Bunları bırakmanız gerektiğine dair bir atıf yapacak. E, kendi aslında değerimizi hatırlamamız, kalpten gelen özlüğü temsil ediyor çünkü bu yeni ay. Ben kimim sorusunu dışarıda aramamanız gerektiğini hatırlatıyor. İnsanlarda aramayın bu sorunun cevabını. Bizzat kendi kalbinize dönerek, kalbinizi menzil alarak kalbinize sorun o soruyu. Ben kimim sorusunu cevaplarını almaya başlayacağınız bir süreç başlayacak çünkü.
Şimdi bu yeni aya baktığınızda e, retro bir Mars, e, retro bir Neptün ve retro bir Satürn eşlik ediyor yeni ay anı haritasına. Bunların bulunduğu dereceler sıfır iki dereceler arasında olduğu için biz bunu astrolojide dünya ekseni dediğimiz nokta burası tam olarak. Bir de kardinal bir noktada ve ateş elementinde, yaratım enerjisinde. Bunların geri harekette olması yeni ay esnasında ve büyük üçgene eşlik etmeleri yeni ayla beraber bu süreci çok destekleyen ruhsal yapıyı anlatıyor bize. Satürn burada bu ruhsal çalışmalarınızda, dönüşümünüzde iç disiplini, kararlılığı, stabilize olmayı, ilerlemeyi anlatır. Neptün ise sizin burada alacağınız sezgisel rehberliği, yüksek vizyonla hizalanmanızın kapısını aralıyor. Üçgenin apex noktasında çünkü Neptün ve Satürn burada. Bu çok önemli. Kalpten gelen arzunun artık ruhsal bir sorumluluğa dönüşmesi gerektiğini işaret eder. Yani sadece istemenizin bir anlamı olmadığını, artık bunu eyleme geçirmeniz gerektiğini işaret ediyor. Ne istediğiniz değil, neye hizmet ettiğiniz, bunu sorgulamamız gerektiğini anlatıyor. Aynı zamanda yeni ay esnasında Merkür Aslan Burcu'nda geri hareketinde olacak. Zihinsel süreçlerin içselleştiğini, kararların sezgiyle demlendiğini, belki burada bir takım derin bakışlar yapmanız gereken, düşüncelerinizi yeniden gözden geçirmeniz gereken bir süreci anlatıyor. Çünkü Merkür yeni aydan sonra otuz Temmuz civarlarında Güneş'le çok yakın bir konuma gelecek. Bu kalpten gelen mesajların artık güneşe, yani bilince aktarılma sürecini anlatır. Bu yeni ay esnasında geçmişte yarım kalmış düşünceleriniz, geçmişte tam ucuna kadar geldiğiniz düşüncelerin yaratım süreçlerini lütfen ifade edilmemiş tüm duygulara tekrardan gözden geçirin ve bunları nasıl aktive edebileceğinizi, nasıl eyleme dökebileceğinizin kararlarınızı, kararlarını verebileceğiniz içgörülere sahip olabilirsiniz eğer bu enerjiden yararlanırsanız. Yeni ay haritasında dikkat çeken ve çok sert olan bir açı ise Mars'ın Kuzey Ay düğümüyle ve İkizler Burcu'ndaki Venüs'te girmiş olduğu T kare pozisyonu. Bu oldukça zorlayıcıdır. Ruhun karanlık gecesini anlatan bir T kareye aslında atıf, atıf yapıyor burada. Mars geçmişten gelen, Başak Burcu'nun çok fazla ayrıntılarda kaybolan, doğru mu yanlış mı, kontrolcülüğü bırakamayan ve bunun için verilmiş iç savaşları anlatır. Öfke kalıplarını anlatır, bastırılmış eylemleri ortaya çıkarır. Venüs ise bu örüntülerin aslında hangi duygusal ihtiyaçlarla ilişkili olduğunu ve hangi duygusal ihtiyaçlarınızı ifade etmediğinizi, duygularınızı yansıtamadığınızı, çünkü İkizler Burcu'nda sesli bir burçta, söylenmesi gereken bir burçta Venüs, E, bunları göz önüne serecek. E, bu etki altında bazı ilişkilerin aslında tamamlandığını göreceksiniz. Ve bazı ilişkilerin ise tamamen evrim geçirdiğini ve çok daha görünür kılındığını, çok daha bilinç seviyesine çıktığını ve artık o ilişkiler için, o duygular için, o ilhamlar için eyleme geçtiğimize şahitlik edeceğiz. Yeni esnasında aktif olan başka bir şey ise özellikle spiritüel e, astrolojide çok fazla kullanılan bazı asteroidler var. E, bunlardan bir tanesi Hermia. E, şimdi bu yeni ay esnasında Eris, Chiron ve Hermia gezegenleriyle oluşan bir spiritüel T-kare formasyonu var. Bu yapı toplumsal dışlanmayı, içsel yarayı ve yeniden doğuş temalarını içeren çok özel bir insinasyon sürecini anlatır. E, yeni ay esnasında gerçekleşecek bu insinasyon süreci. Eris savaşçı dişil gücüyle var olacak orada. Chiron e, şifalanmamış yaraları tekrar hatırlatacak size. Aslında burada sizi o karanlık tünelinize geri çekecek. Oraya tekrar bakmanızı isteyecek. Hermia ise bu karanlık sürecin aslında doğum süreci olduğunu hatırlatacak size. Çünkü Hermia doğurganlıkla ilgilidir. E, mitolojisi budur. Bedenin her yerinden doğum yapabilme mitini taşır. Çoklu boyutlarda bilinç uyanışını temsil eden bir asteroiddir. Bu yapı altında birey e, hem fiziksel hem de ruhsal düzlemde bir dönüşüm sürecine gireceğini anlatır. Eski benlikleri bırakmanız gerektiğini, yeni bir ışık bedenin doğacağını anlatır bu T-kare. Ama bu sürecin o karanlık e, geceden geçerek yaşanacağına atıf var. E, lütfen burada stabilize kalmaya çalışın. Gerçekten gölgelerinizi e, karşınıza koyun ve onlarla konuşun. Size ne anlatmak istiyor gölgeleriniz, neyi değiştirmeniz gerekiyor, onlara ışık tutun. Son olarak ise Uranüs'ün Sedna ile neredeyse kavuşuma giden bir yapısı var. Ve e, yeni aya altmışlık açı yapıyor. D N A düzeyinde ve kolektif ve bireysellik aktivasyonlarının mümkün olduğunu, aktive olacağını anlatıyor. Çünkü Uranüs e, sinir sistemiyle alakalıdır, elektriklenmelerle alakalıdır, evreka dediğiniz ani uyanışlarla alakalıdır ve Sedna kuşaklar arası acıların, e, kuşaklar arası rahim enerjisinin, rahim hafızasının aktarıldığı bir asteroiddir. E, çok köklü D N A'nızda bulunan hafızayı taşır. Hem de ruhsal hafızanızı anlatır. Bu ikilinin birbirine yaklaşan bir pozisyonda bulunmaları ve yeni ay altmışlık yap- yapmaları Ateş Burcu'ndaki yeni aya aslında bu geçmişten gelen birçok ruhsal kodun aktive olacağını anlatır. Çok güzel aslında bu e, mistik e, olarak asteroidlerin, spiritüel asteroidlerin T karesi, Uranüs'ün Sedna ile yapmış olduğu açı tamamen bir insinasyon sürecinde olduğumuzu anlatıyor. Kendimize insinasyon bu arada, insinasyon derken kendi D N A'mızda var olan kuşaklar boyu taşıdığımız bilgilerin yeniden açığa çıkması, ruhsal hafızamızda var olan o ilahi ışığın insinasyonudur bu. Tüm astrolojik etkilerle beraber gökyüzünü değerlendirdiğimde bu yeni ayın bir kutsal doğum kapısı niteliğinde. Bunu fark etmemiz gerekiyor. Bu doğum dışsal olaylardan çok aslında içsel olarak frekansla ilgilidir. Kalbimizin merkeze koyarak yapacağımız bir yaratım enerjisi, bireyselleşmenin artık dışsal otoritenin belirleyeceği, dışsal bağlamlara bağlı olmadığını anlatan bir süreç bu. Kalbimizle uyumlanmamız gerektiğini hatırlatan bir süreç. Eski gölgelerimizi bırakmamız, kendi ışığımızın lideri olmamızı hatırlatan, ışığımıza sahip çıkmamız gerektiğini hatırlatan bir yeni ay. Çünkü bu yeni ayda sadece dünya değişmiyor aslında. Sizinle birlikte, hepimizle birlikte yeniden bir yaratım sürecinde. Şu an hepimiz insanlık olarak dünyanın doğum sürecine tanıklık ediyoruz. Bu bir metafor gerçekten değil. Hem fiziksel düzlemde hem de spiritüel olarak katmanlarda gerçekleşen bir prenatal yeniden doğum sürecini yaşıyoruz. Volkanlardaki artan patlamalar, okyanuslarda yükselen e, bir takım dalgalanmalar, adacıklar, gökyüzünde değişen manyetik alanlar, yer kabuğundaki oluşan çatlaklar, manyetik alanların kayması, buzulların erimesi, çok sert hava koşulları, Gaia'nın rahmindeki bu sancılı doğum sürecini anlatıyor. Bunun dışa vurumu aslında bu. Artık sadece jeolojik bir süreçten çok kolektif bilincin, insanlığın ve bireyin iç dünyasının eş zamanlı olarak yaşandığını anlatıyor. İnsanların içsel dünyalarında, duygularında geçmişten getirdikleri yaraları, kalıtımsal olarak taşıdıkları izleri hatırlatıyor. Aslında bu insanların adeta içlerinde patlayan e, volkanları da harekete geçiriyor. Hepimiz çok e, agresif, çok öfke dolu süreçlerden geçiyoruz. Bastırılan her korku, ötelenmiş her duygu, özlem, ifade edilmemiş her hakikat şimdi tam olarak yüzeye çıkıyor aslında bu süreçte. Benliğin e, karanlıktan doğarak yükselmesini anlatıyor. Yaşadığımız bütün bu süreç. Dünya da bize bununla beraber eşlik ediyor. Çünkü biz de dünyanın, Gaia'nın bir parçasıyız. Onun içinde var olan ruhlarız. O da bizim içimizde var olan bir yapı. E, bu yüzden ayrı olduğumuzu lütfen düşünmeyin. O da bir e, kendi tekamülünü yaşıyor. O da canlı ve o bizim yansımamızı, biz de onun yansımalarını deneyimliyoruz. Bu süreçte aslında Birçok öğretide bu insinasyon ateşi olarak bilinir. Eski e, şamanlar e, doğa olaylarıyla ruhsal deneyimler arasında doğrudan bir bağ kurar ya da eski e, Vedik öğretilerinde de vardır. Birçok eski kadim bilgeliklerde vardır bu. Volkanların bu kadar aktif olması, bir insanın göğsünde bastırdığı öfke, sevginin açığa çıkmasıyla eş tutulur. Çünkü dünyadan ayrı değildir hiçbir varlık. Hepimiz onun enerji alanında var olabiliyoruz. Onun manyetik alanında var olabiliyoruz. O da bizim içimizde var olabiliyor. E, bu yüzden insanlık kolektifi gölgesinden e, geçerek ışığı doğurmak zorunda. Tıpkı şu anda Gaia'nın doğum sancısına tanıklık ettiğimiz gibi e, aslında bu tanıklığın bir tık ötesine geçmemiz gerektiğini, onunla birlikte ortak bir yaratıcı olduğumuzu, e, hepimizin kalp çakrasında yayılan sevginin e, aslında uyanış bilincini yaymamaya çalıştığımızı, bunu yapmamız gerektiğini, evet belki birilerine maddi olarak yardım yapabilecek gücümüz olmayabilir, elimiz e, uzanamayabilir bir başkasına ama hepimiz oturup kalbimizden e, onlara ışık, sevgi gönderebiliriz. Dünyaya yaşadığı bu süreçte e, güzel e, şifa enerjilerimizi yollayabiliriz. Bu çok büyük bir katkı olacaktır. Çünkü hepimiz gördüğünüz her şey, şu an izlediğiniz ekran bile, dokunduğunuz elleriniz bile, masanız bile, soluduğunuz hava bile, üzerine bastığınız toprak bile, her şey frekanslardan ibaret. Her şeyin bir titreşimi var. Kalbinizden açılan kapıdan yayılacak olan bu sevgi, bu sevgi, e, şifa titreşimi, bu vibrasyon Gaia'nın kalbinde yankılanacaktır. Doğal olarak onun iyileşmesi, onun bu süreci kolay atlatması kendimizin de kolay atlatmasına vesile olacaktır. Çünkü biz hiçbir zaman ondan ayrı değiliz. O bizim içimizdeki yansımaları aslında şu anda bize gösteriyor. O da kendi doğum sürecini tıpkı bizim kendi ruhsal doğumumuza şahitlik ettiğimiz gibi o da bunu yaşıyor. Lütfen güzel dileklerinizi, niyetlerinizi bu, bu yeni ay esnasında yapacağınız meditasyonlara eklemeyi unutmayın. Dünyaya sevgi frekansını, şifayı gönderin, Gaia'nın kalbine iletin. O sizi mutlaka duyacaktır. Hiçbir şey yapamıyorsak bunu yapabiliriz. Sevgiyle, keyifle ve bol şifayla, bol farkındalıkla geri geçireceğiniz bir yeni ay olmasını diliyorum. Hoşça kalın.